Herkese merhaba. Bu dersimizde yaptığımız bir programı P L C'mize yüklemek için nasıl bağlantı yapacağımızı, bağlantı kablosunun ayarlarını nasıl değiştireceğimizi, yüklediğimiz programı online olarak ekranda nasıl izleyebileceğimizi göreceğiz. Öncelikle yaptığımız programı P L C'mize aktarabilmek için P C P P I dediğimiz bir kabloya ihtiyacımız vardır. Bu kablo seri ve U S B porttan bağlantı yapabileceğimiz bir kablodur. Seri porttan bağlantı yaptığımız kablo C O M iletişim hızında dokuz nokta altı K'lık bir iletişim hızı ile iletişimi sağlar. P L C ile haberleşmek için View menüsünden Communications tuşuna tıkladığımızda açılan pencerede bir takım bilgilerin geldiği, şu anda P C P P I kablonun U S B olduğu, P P I protokolü ile bağlandığı, dokuz nokta altı K'lık iletişim hızında olduğu, kontrol adresinin ya da remote adresi dediğimiz adresin iki olduğunu görüyoruz. Şu anda P L C'mizi algılamıyor. Kabloyla bakın double click to refresh seçeneğinden buraya çift tıkladığımızda P L C'mizi aradı, buldu. Evet, daha fazla aratmaya gerek yok. P L C tipimizi de iki yüz yirmi dört X P iki sıfır bir sürümünde olduğunu bize bildirdi. Burada özet bilgiden sonra kablo ile ilgili ayar menüsüne geldiğimizde Set P G P C Interface seçeneğinden tarama yaptı ve kablomuzun P P I kablo olduğunu buldu. Eğer farklı bir iletişim portumuz var ise burada yine farklı portlar ile farklı çeşitlerde haberleşme seçenekleri mevcut. Buradan seçebiliriz. Biz P P I kablo ile bağlandığımızda bununla devam ediyoruz. P P I kablonun özelliklerine bakacak olursak Properties seçeneğinden açılan pencerede kablonun öncelikle U S B olduğunu ki buradan C O M bir, C O M iki eğer seri kablomuz varsa hangi porta bağlı ise oradan değişikliğini yapabiliyoruz. P P I seçeneğine geldiğimizde de P P I bağlantı adresinin şu anda yani bilgisayarımızın sıfır numaralı adresi olduğu, dokuz nokta altı K'lık bir haberleşme hızında olduğunu da buradan görmüş oluyoruz.
Kapatıyorum. Bu ayar penceresine aynı zamanda yine View menüsünden ulaşmak mümkün. Tekrar çift tıklama yaparak P L C'mizi bulalım. Evet, buldu. P L C'mizin üzerine çift tıklama yaptığımızda ise P L C ile ilgili bir takım bilgilere ulaşabiliyorum. Bakın şu anda stop modunda P L C'mizin tipi, içerisindeki yazılımın versiyonu, bununla beraber P L C'nin şu anda input sıfır sıfır başlangıç adresiyle on altı input, Q sıfır sıfır başlangıç adresiyle on altı tane output giriş çıkış sayılarında ve hata olmadığını da burada görmüş oluyoruz. OK dedim. Kapandı. P L C tipine ağaç düzen kısmından da şurada bakın belirtiyor. Burayı tıklayarak yine P L C tipine ulaşabiliyoruz. P L C tipini değiştirmek istediğimizde, farklı bir P L C programlamak, programlamak istediğimizde şuradan P L C tipinden P L C'mizi seçebiliriz. iki yüz on serileri de burada mevcut. iki yüz yirmi altı X M serisine kadar ya da Read P L C diyerek online olarak okumasını sağlayabiliriz. Yine biraz önceki bağlantı ayarlarına buradan Communications'tan gidebiliyoruz. Şimdi basit bir program yapalım, yükleyelim. Örneğin yine üç fazlı asenkron motorun sürekli çalışmasına ait bir program yapalım. Burada input sıfır bir stop butonum olsun. Input sıfır sıfır start butonum olsun. Q sıfır sıfır motoru süreceğim kontaktörümün bobini ve mühürleme kontağı. Yaptıktan sonra araç çubuklarından download seçeneği ile programımızı P L C'mize yüklüyoruz. Sıfır hata ve uyarı, download dedik. Programımız yüklendi. Şimdi P L C'mizde programımız yüklü bir vaziyette çalışmak üzere hazır. Kabloyla bağlı olduğumuzdan online olarak biz bu programımızın çalışmasını birkaç şekilde izleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi program status dediğimiz hemen run ve stop tuşlarının yanında bulunan O anlık çalıştığı andaki kontakların durumunu bize lojik olarak sıfır ya da bir veya on off şeklinde gösterecek ve aynı zamanda görsel olarak da kontağın durumunu gösterecek bir izleme durumu. Program statüse bastığımızda ilk defa tarayıp kontakların durumunu tespit edecek. Evet, şu anda enerjili olan ya da emirin geçtiği kontaklar mavi olarak gözükürken diğerleri pasif bir şekilde görüldüğü gibi. Burada input sıfır bir off logic sıfır olmasına rağmen kapalı olduğu için enerjimizi diğer kontaklara aktarıyor. Input sıfır sıfır ile start verdiğimde elimi çektim. Mühürlemeden dolayı Q sıfır sıfırım aktif durumda. Bakın kontakların yanında sıfır bir veya on off şeklinde simgelerle P L C'mizde programın durumunu run konumundayken izlemiş oluyoruz. Bu bir izleme yöntemi. İkinci izleme yöntemi chart status dediğimiz bir tablo şeklinde benim programda kullandığım input sıfır sıfır, input sıfır bir, Q sıfır sıfır adresleri aynı zamanda chart status'e, status chart kısmına buradan ulaşabiliyoruz. Adresleri yazdıktan sonra Q sıfır sıfırda yazalım. Bunların formatları otomatik olarak zaten tabloya geldi. Current value dediğimiz geçerli değerleri de lojik olarak ikilik sayı düzenine göre görebileceğimiz bir izleme tablosu. Input sıfır sıfırı logic bir yaptığımda bakın Q sıfır sıfırda çıkış verdi. Logic bir oldu. Input sıfır sıfırı kessem bile mühürlemeden dolayı Q sıfır sıfır logic bir. Input sıfır bir stop butona kullandığım yerine kullandığım kontağımı logic bir yaptım ve Q sıfır sıfır logic sıfır hale geldi. Bu şekilde lojik değerlerini inceleyebildiğim bir tabloda status chart ya da chart status seçeneği ile izlemem mümkün. Bir üçüncü seçeneğim ise bu chart status dediğim programı oluşturduktan sonra Trend View seçeneğinde, yani tıklayalım buraya. Bakın tablodan buraya yazdığım giriş çıkışları aldı. Trend View seçeneği ise lojik sinyal gösterimi şeklinde sıfır ya da bir olma durumlarını bana gösteren bir zaman içerisinde gösteren bir izleme seçeneğidir. Input sıfır sıfırı Logic bir yaptım. Q sıfır sıfır aynı anda Logic bir oldu. Input sıfır sıfırı Logic sıfır yaptım. Bakın sinyal düştü. Ancak mühürlemeden dolayı Q sıfır sıfır devam ediyor. Stop butonunu Logic bir yaptığım anda stop sinyali geldiğinden dolayı Q sıfır sıfır Logic sıfır hale geldi. Bu şekilde kare dalga oluşturacak şekilde sinyalleri izleme kısmı da Trend View seçeneğinden oluşuyor. Sırasıyla Trend View'i, chart statüsü ve program statüsü kapattığımda tekrar program blokta istediğim değişiklikleri yapma imkanına sahip oluyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.